Göz egzersizlerinin en büyük faydası özgürlük. Bugüne kadar yapmış olduğumuz çalışmalarda, eğitimlerde insanların hep söylediği şey şu: gözlüğü bıraktığınızda ne olacak? Yani ne elde edeceksiniz? Özgürlük diye başlıyor. Çünkü gözlük ve lens bir protez. Onları takmaya başladıkça insanlar görme sistemlerini aslında tembelleştirmeye başlıyorlar. Şöyle ki deprem dönemlerinde ya da ona benzer acil durumlarda evler terk edilirken insanların iki tane proteze çok yöneldiği biliniyor. Belli bir yaşın üstündeki insanlar için en önemli şeylerden biri ağız protezleri, <laughs> dişler. İkinci şey de göz. Yani gözlük gerçekten önemli. Bir göz doktoruna gittiğiniz zaman doktorunuz gözünüzün ileriye baktığı duruma göre retinoskopla gözünüzü ölçerek buna göre lensinizi zaten dizayn ettirmeye çalışır. Ve gözler de bundan dolayı tembelleşmeye başlar. Yani gözünüz gözlüğü takmaya başladıkça bu olay ortaya çıkar. Ekonomik sıkıntıları ortaya çıkar. Yani gözlüğü taktıkça gözünüz iyileşecek diye bir şey yoktur. Daha da ilerlemeye başlar. Göz çünkü tembelleşmiştir. Ferfecir okuması gereken, her yere bakması gereken göz bir süre sonra artık belli bir noktaya sadece sabitlenmiştir. Kafayla insanlar bakmaya başlarlar. En büyük faydalarından bir tanesi insanların ekonomik olarak artık gözlükten kurtulmaları anlamına geliyor. Operasyon gibi bir takım düşünceler insanların olabiliyor. Ama operasyonun tehlikeleri var. Bunu göz doktorları da biliyor. Böyle olduğu için de en büyük faydalarından bir tanesi insanları özgürleştirmesi.